Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Ekranınızın önüne geçtik. Can kardeş Azerbaycan ve Türkiye'miz. Biriz, beraberiz. Bugün kardeş Azerbaycan'ın bağımsızlık yıl dönümü. Hayırlı olsun, kutlu olsun, mübarek olsun. Bizler biriz ve beraberiz. Türkiye, Azerbaycan, Türkiye, Türk dünyası her daim ileri, ileri demeye devam edeceğiz. Kardeşimiz Azerbaycan atına bindi, kılıncını kuşandı ve hedefine doğru son sürat ilerliyor. Türkiye'miz atına bindi, kılıncına kuşandı, kardeşlerini koruya koruya ileri, daim ileri demeye devam ediyor. Hep beraber varacağımız güzel bir hedef var. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Azerbaycan'ın misak-ı millisi, Türkiye'nin misak-ı millisi. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye, yaşasın Azerbaycan, Türkiye kardeşliği. Her daim biriz, beraberiz. Ziyonlar zalimliklerini ilerletmeye devam ediyorlar. Johnny'ler onları desteklemeye tabii her zaman devam ediyor. Yine Amerika, yine haberler. Amerika'nın bunlamış Biden'ı, bunlak Biden yaptığı açıklamada Sinvar dün biliyorsunuz şehit olmuştu. Sinvar artık yok. Onun için Gazze'de ateşkesi konuşmanın zamanı geldi dedi. Aha da bu kürre kafalıların bunamış Biden'ı. Şeytan Yahu onu dinliyor. Dinliyor ama gene kendi bildiğini okuyor. Onu dinliyor ama Biden diyor ki devam et, devam et. Ama küçük bir ara ver. Neyin arası? Amerika'da seçimler eli kulağında. 2 hafta kaldı. Seçimler arifesinde demokratlar bayağı bir zordalar. Demokratlar bu zorda olmalarını Netanyahu'nun, İsrail'in saldırılarına bağlıyor. Demokrat tarafı. Amerika'nın iç kamuoyunda bayağı bir köşeye sıkışan Biden, bidon, ya açık ara ver, ondan sonra devam edersin zalimliğine diyor. Çünkü hepsi birler. Hepsinin hedefleri ve gayeleri net. Tek çerçeve Müslümanların dünyadan silinmesi. Özellikle Orta Doğu coğrafyasında Türkiye'nin önderliğinde bir araya gelen Müslüman dünyasının Türkiye'nin önderliğinde bir araya gelmeyecek şekilde dağıtılması. Bunun için yeni bir başlangıcı fişeğini ateşlediler. Hamas, Gazze, Filistin. Ah. Bir lider gider, bin lider gelir. Ama bu dava yerde kalmaz. Çünkü bütün Gazze'liler hepsi tek yürek. O yıkık, dökük, harap olmuş, toprakla bertaraf olmuş yerde bombaların içinde hayatlarına devam ediyor. 2 milyon insan, 2,5 milyon insan ve vatanlarını, topraklarını terk etmiyorlar. Türkiye, Aziz ve Necip milletimiz, Türk milleti, bizim Kudüs davamız, bizim Mescid-i Aksa davamız, bizim Müslümanların önderi Türk milleti. Çünkü Allah bizi bu dünyada dünyaya nizam getirelim diye olduğumuz, yaratıldığımız açık ve net ortada duruyor. Allah'ın ordusu, kahraman Day Muzaffer Türk ordusu tüm bu zalimliklerin zalimlerini elbet ama elbet bitireceğiz. O günler gelecektir. Onun için son sürat hazırlanmaya devam ediyoruz. Amerika'dan İsrail'e çağrı. Küçük bir ara ver. Seçimlerden sonra nerede kalmıştık? Devam edersiniz. Çağrısı Johnny'lerden. Haritamızı açtık. Yeni bir cephe. Aslında var olan cephe 60 yıldır büyük bir sorun. Birleşmiş Milletler yeni bir fikir ortaya attı. Yeni bir öneri ortaya attı. Delilerin fikri diyeceğimiz bir olay. Ne oluyor? Fas, Batı Sahra, Polisario cephesi. 60 yıldır süren Fas ve Polisario cephesi arasındaki Batı Sahra problemi Birleşmiş Milletler'in dahiyane bir önerisiyle, çözüm önerisiyle bugün tekrardan dünya kamuoyunun gündemine geldi. Ne oluyor? Birleşmiş Milletler yaptığı açıklamada bu Batı Sahra problemini şöyle güzelce ne halledebiliriz. Bir tarafta şu aşağı kısımda Polisario cephesi bulunmakta. Yukarısı ise Fas. Batı Sahra'yı ikiye bölelim eşit olarak. Şuradan yukarısı Fas'a kalsın. Buradan aşağısı Polisario cephesine kalsın dedi dette. Ula bunlar 60 yıldır boş yere mi savaşıyorlar? Batı Sahra olayını sizlere özet geçecek olursam sevgili dostlar, Batı Sahra İspanya'nın sömürgesiydi. İspanya Batı Sahra'yı Moritanya orada bıraktı ve Batı Sahra'nın kendi bağımsızlığını ilan etmesini destekliyor. Yani oradaki Polisario cephesinin kendi bağımsızlığını destekliyor. Fakat Fas diyor ki hayır, Batı Sahra benimdir. İspanya geldi orayı işgal ettiydi. Geri çekildi. Orayı bıraktı ama orası benim toprağımdır, geri alacağım diyor. Size diğer haritaya geçeyim. Orada daha detaylı işleyelim. Batı Sahra şu koyu mavi olan bölgeler Polisario cephesinin kontrolünde. Şu üst taraf yeşil olan alan ise Fas'ın kontrolünde bölgeler. Şu arada gördüğünüz kırmızı çizgi Fas'ın oluşturduğu devasa bir set. Hani Çin Seddi benzeri bir set. Duvar, topraktan yapılmış bir duvar. Polisario ile Fas'ı birbirinden ayırıyor. Peki Polisario Fas'ta, Batı Sahra'da bağımsızlık ilan etti mi? Kendi içinde bağımsızlık ilan etti ama bunu dünyada hiçbir ülke tanımıyor. Fakat Cezayir. Cezayir her anlamda Polisario cephesini Askeri anlamda, ekonomik anlamda, ticari anlamda destekliyor. Bu Fas'la Cezayir arasında savaşın eşiğine gelmesine sebep oldu. Bu eksende Fas ve Cezayir bayağı böyle gerginler. Her an bir çatışma, her an bir savaş çıkma durumunda. Atlas Okyanusu'nun kenarında o meşhur Kanarya Adaları da buradaymış ha. Onu da öğrenmiş olduk. Ama şimdi bugün Birleşmiş Milletler'in yeni önerisiyle, saçma sapan önerisiyle şuradan Harrakan'ı ikiye bölelim. Yukarısı Fas'a kalsın, aşağısı ise Polisario cephesine kalsın. Yani Batı Sahra devleti olaraktan kurulsun teklifi Birleşmiş Milletler'den. Dünyanın neresinde bir karışıklık varsa orada Birleşmiş Milletler var. Çünkü dünyayı karıştıran, 2. Dünya Harbi'nden sonra küre kafalıların kurduğu, esasen Ziyonları korumak adına kurulan bu Birleşmiş Milletler yapısıdır. Birleşmiş Milletler kendi içinde tamamen yapısal yönde değişmedikten sonra, dünya 5'ten büyüktür diyoruz ya, o yapı tamamen değişmedikten sonra BM askerlerinin girdiği hiçbir yerde barış ve huzur gelmez. Dünyanın her tarafına sadece bizimle barış ve huzur gelir ve dahi gelecektir inşallah. Buralara da gelecektir Allah'ın izniyle. Azerbaycan'la başladık. Azerbaycan'la devam edelim. Bugün esasen büyük bombayı Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan paylaştı. Patlattı diyelim. Ne oluyor? Hakan Fidan yaptığı açıklamada Azerbaycan ve Türkiye dost ve düşman ayrımı noktasında ortak adımlar atıyoruz. Tüm dost ve düşman ayrımı siyasi fikirde, askeri fikirde, her alanda birliğimiz tamdır. Türkiye ve Azerbaycan tek devlet gibi çalışıyor, adım atıyor dedi Hakan Fidan. Evet, tek devlet vurgusu önemli çünkü iki devlet bir millet diyoruz ya ve Bilal Feyza bunun üstüne şunu koyuyor. Savaş zamanı, harp zamanı, tek devlet, tek millet gibi mücadele ediyoruz. Karabağ Harbi'nde bu ortaya kondu. İkinci Karabağ Harbi'nde, Üçüncü Karabağ Harbi olmaz ama Zengezur Harbi yaklaşıyor. Zengezur Harbi'ne çok büyük hazırlık ve Hakan Fidan'ın bu çıkışı gayet manidar. Azerbaycan'la biz artık tek devlet gibi olmuş durumdayız. Elhamdülillah. Azerbaycan'daki kardeşlerimize selam olsun. Sonuna kadar bir ve beraber devam. Yemen'de sıradan bir gün. Pazardan roket alıp eve götüren koca yürekli baba. Evet be. <laughs> Aha, füzeyi görüyorsun, roketi. Almış, motoruna koymuş, dikine kaldırmış. Son sürat gidiyor. Ulan nereye gidiyorsun? Ne yapacağım bu roketi? Çocuklara alın oynayın bir sağa sola patlatın mı diyeceksin?
Yemen'de bu durumlar gayet sıradan normal bir durum sevgili dostlar. Şimdi pazarda, orada, burada, her tarafta her çeşit silaha, her türlü silaha ulaşabiliyorsun. Yemen gibi yerlerde, Irak gibi yerlerde, Suriye gibi yerlerde çünkü karışıklık var. Bu karışıklıktan istifade ucuz yollu roketi almış, motorunu sırtına koymuş. Bunu da gördük ya, <laughs> mobilize roket Husi takımı. Artık Husi mi diğerleri mi ama büyük ihtimal Husilerdir. Onlar çünkü daha ağırlıkta Yemen'de. Bunlar kim mi? Sizlere daha önce anlattığım gibi İran destekli Husiler. İran'ın proksileri. İran'ın hani mayın eşekleri diyeceğimiz yönde elemanları. Çünkü Yemen'i karıştıran bunlar. Lübnan'ı karıştıran, Suriye'yi karıştıran, Irak'ı karıştıran hep İran destekli kafalar. Güzel, al götür. <laughs> Artık nerede patlarsa. Amerika'ya mı atacaksın, İngiltere'ye mi atacaksın? Yok yok, oralar atmazlar. Onlara göstermelik atarlar ama Yemen 3 parça. Bir taraf İran destekli Husiler, diğer taraf Türkiye'nin de desteklediği, Katar'ın da desteklediği Yemen merkezi hükümeti, Aden hükümeti. O bir tarafta ise Güney Ayrılıkçı Cephesi, onu Birleşik Arap Emirlikleri destekliyor. Sokotra Adası onların kontrolünde. Dur orayı size bir göstereyim, Sokotra Adası'nı, haritayı bir açayım. İşte gördüğünüz Yemen. Yemen 3 parçaya bölünmüş vaziyette. Şurada Somali var. Aden Körfezi ve Kızıldeniz'e giriş. Burada Cibuti. İşte Sokotra Adası. Sokotra ki sevgili dostlar, Birleşik Arap Emirlikleri tarafına yakın, Uman'ın aşağısında ve Arap Denizi denen yerde bulunan, şu an ise işgal altında olan Sokotra Adası, İsrail orada askeri üs kurduğu, dinleme ve istihbarat üssü kurduğu ve saldırı üsleri kurduğu iddia ediliyor Sokotra'da. Arap Yarımadası, Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail işbirliği Yemen'de de devam ediyor. Esas hedef Somali'yi gözleme, Somali ve Aden Körfezi'ni kontrol altında tutma niyetler, amaçlar, hedefler. Türk ordusu Yemen'e kadar gelmiştik. Şimdi Somali'deyiz. Ha? Somali, Sokotra, Yemen. Daha nerelerde miyiz? Nerelerde, nerelerde? Devam. Kahraman Türk ordusu. Manşet Yunanca. Evet, çünkü Zirtakiler diyarından bir haber. Yunan basını. Türkiye tarihin en büyük savunma bütçesini oluşturdu. 2025 yılında Türkiye yaklaşık 50 milyar dolarlık savunmaya para ayıracak. Bu çok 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 büyük bir rakam. Yunanistan'ı yer yutar. Sadece Yunanistan kalmaz. Onun yanında Suriye'de, Irak'ta, ta aşağı kadar Lübnan ve Kudüs. Her tarafa kadar Türk ordusu büyük bir operasyonel yeterlilik kazanacak. Çünkü bu yatırımla beraber 50 milyar dolar bütçeyle beraber Türk ordusu 1000 tane program, 1000 farklı proje aynı anda yürütüyor diyor Yunan basını. 1000. Bilinen 1000. Bilinmeyen 10 bin, 100 bin. Amenna ve sattakna. Türk devlet haklı. Her türlü hazırlığı yapıyoruz. Tam bağımsız Türkiye anlamında teknolojilerimizi geliştiriyoruz. Türk ordumuz tam donanımlı şekilde Amerika'ya, İngiltere'ye, Avrupa'ya, Çin'e, Rus'a, ona buna bağımlı olmadan operasyon yapacağımız, harekat yapacağımız, savaş yürüteceğimiz her yerde, her an tamamen Türk teknolojisi kullanılacak seviyeye getirilmeye çalışılıyor ki bu çok önemli tarihi bir durum. 50 milyar dolara yakın bir bütçe, mükemmel, müthiş, daha çok daha fazla olmalı. Gönül ister ki çok daha fazla olsun. Hani o kredi kartlarından işte 100 bin limiti olanlar ve üstü olanlardan yılda bir kere 750 TL falan bir rakam kesilecek. Tabii içimizde birçok sesler çıktı. Tamam verelim, 750 yetmez, 7500 verelim diyenler, 750 vermem, 7 kuruş bile vermem diyenler var. Her türlü var. Herkes kendi penceresinden bakıp olayları yorumluyor. Ama devlet bunu vatandaşın cebinden alacak yönde değil de vatandaş zaten parasını harcıyor. Yani vergisini kat ve kat fazla veriyor. O affedilenler var, o vergisi mergisi kaçıranlar, cartlar curtlar var. Onların tepesine daha fazla çökecek yönde kararlar alınmalı. Hani ya şu vardı eskiden, ben hatırlarım böyle KDV falan, KDV fişleri toplanırdı. Fiş. Şimdi yani alışveriş yapıyorsun, hiçbir yerden fiş alındığımızı görmüyor. Fiş yok. Çok çok nadir veriliyor fiş. Millet tekrardan geri KDV ödevesi, hani eğer sen gidip de fiş alırsan geri o fişleri getir bana teslim et diyecek devlet. KDV'nin de dörtte birini, beşte birini, neyse altıda birini geri vatandaşa ödeyecek. O zaman ne olur biliyor musunuz? Herkes fişini alır. Millet fiş biriktirmeye başlar. Fatura makbuz neyse işte fatura falan onlar biriktirmeye başlar. Geri gidip yıl sonunda toplu olaraktan ödülünü alsın. Bir nevi teşvik. Bizde de bu yapılabilir. Bu yapılırsa inanılmaz derecede bir bütçe gelecektir. Çünkü kaçak fiş kesilmeyen, kaçak olarak çok fazla bir olay var. Bunun önüne bu şekilde geçilebilir. Ama Yunan'ın yüreği sağlam titremiş. Türkler 2025 yılında 50 milyar dolara yakın, herhalde 45-46 milyar dolar ya da 47 milyar dolarlık bir yatırım savunmaya ayrılıyor. 1000'den fazla proje hayata geçecek inşallah. Biraz daha sabır, biraz daha sabır. Etrafımız yangın yeri. O yangını söndürecek. O yangında hassas ameliyatlar yapacak, cerrahi operasyonlar yapacak. Beklesinler.
Aa, bu ne? Bu ne? Yaptık gene bir şeyler. Yaptık gene bir şeyler. Şöyle bir bakalım yakışıklıya. 200 kilometre hızda gidebiliyor. 30 kilo mühimmat, patlayıcı taşıyabiliyor. Faydalı mühimmat diyoruz biz buna. Başka? Hadi bakalım. Aa, geliyor ha. Geliyor ha. Şu gelişe bak. Suyu... Abo! Suyu resmen yalayarak gidiyor. Ne ki bu? La biz ne yaptık böyle? Türk savaş gemisinin yanından geçiyor. Bak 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 bak, gelişe bak. Ey maşallah, hey maşallah. Yukarıda uçak, aşağıda bunlar denizi yalayarak giden müthiş, efsane bir sistem yaptık. Talay. Dünyada ilk su yüzeyini yalayarak giden su üstü alçak irtifa İHA'sı. Bomba yüklü. Her çeşit bomba var üzerinde. Talay SİHA, suyun 1 santim üzerinde giden, hiçbir radara yakalanmayan süper dehşetül manyak bir SİHA dedim ya, aynen öyle. Hani suyu adeta yalayarak gittiğinden dolayı düşman unsurları, düşman radarları Talay'ı tespit edemiyor. Hiçbir şekilde radara yakalanmıyor. Çünkü adeta bizim atmaca füzemiz vardı ya, onun gibi suyun üzerinden gidiyor. Dünyada ilk diyorum, bakın İHA'lar, SİHA'lar alanında, bu teknoloji alanında inanılmaz derecede hızlı gidiyoruz. İnanılmaz şeyler üretiyoruz. Çeşitler, farklı farklı versiyonlar, farklı farklı düşünülmeyenleri düşünüp ortaya çıkarmalar. İşte gördüğünüz gibi adeta suyu yalayarak giden alçak irtifa denizdeki hedefler için özel olarak geliştirilen 30 kilo mühimmat, faydalı yük taşıyabilen bomba. Hani kamikaze, füze veya içinden çıkacak veya kanatlarına takılı olaraktan bırakılacak manyak ötesi, dehşetül manyak bir sistem. Solid Aero tarafından geliştirilen Talay alçak irtifa SİHA sistemi birçok anlamda dünyada ilk bir sistem. Bunu yaptık. Hem prototipi hazır, ilk kez Expo fuarda tanıtılacak, dünyaya gösterilecek, hem de çeşitli versiyonlarda bunun farklı alanlarda geliştirilmesi yapılacak ki parça etkili, zırh delici veya çok farklı yapıda belki de bir torpido olacak şekilde, hani havadan gider, gemiden atılır, uçaktan atılır, savaş gemisinden atılır, TCG Anadolu uçak gemimizden atılır, gider, denizin içine de dalabilir. O versiyonu da geliştirilecektir bunun, inanıyorum buna. Çünkü bu çok yönlü, çok kollu bir teknoloji. Boyutu yaklaşık olarak 3 metre.
2 metre, 3 metre gibi bir boyutu var. Bu Zirtaki'nin aklını başından alacak bir sistem. La pişt, <laughs> Ponçik Yunan. Göreyim mi? <laughs> Bak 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 bak. İyi bak, iyi bak. Bu sana neler yapacak neler. Hani şımarıyorsun, azıtıyorsun, kuduruyorsun ya. Azıt, kudur, şımar canım, şımar. Biz senin ilaçlarını ayarlıyoruz. Ölçüyle, sevgiyle, şefkatle ama harp zamanı en keskin tarafımızda bizi karşında göreceksin. Şimdi Türkler sesini çıkarmıyor, sustu, sindi, pindi diyebilirsin. Biz geliyoruz. Talay, dünyanın ilk alçak irtifa su üzerinde giden SİHA'sı, bomba SİHA'sı. Dehşetül manyak Talay yolda. Yapacağız, geliştireceğiz, yerimizde durmayacağız. Çünkü bunlar bize çokça lazım olacak. O zaman diğer konu, önemli konu. Devam. Aselsan Ahmet Akyol bugün çok kritik bir açıklama yaptı. Hepimizin aklını böyle karıştıracak bir açıklama. İzmit Körfezi. Aselsan, geliştirdiğimiz hava savunma füze sistemlerini İzmit Körfezi'ne konuşlandırdık dedi Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol. Uzun menzilli hava savunma sistemleri İzmit Körfezi'ne konuşlandırıldı. Aselsan'ın geliştirdiği, bizim geliştirdiğimiz sistemler. Durduk yere niçin bu açıklama yapılır? Körfez, İzmit Körfezi, nereler buralar? Haritayı bir açayım size. Evet, haritada görüyorsunuz. İzmit Körfezi burası. Sapanca Gölü. İstanbul Boğazı. İstanbul'umuz, Marmara Denizi. Şu aradaki bölge. Bir taraf Gebze, diğer tarafta Gölcük var. Gölcük tersaneleri var. Uzun menzilli hava savunma füze sistemleri İzmit Körfezi'ne yerleştirilerek hazır bir hale getirildi. Hazır. Herhangi bir tehdit unsurunu bertaraf etmeye karşı hazır. Sebep ne ola ki? Yunan burada şu ta bu tarafta Batı Trakya, Dedeağaç'ta bulunan Amerikan üslerindeki yığınaklar onlara karşı bir hazırlık mı? Niçin burası? Şimdi bu bölgede kritik tesislerimiz var. Çok kritik tesisler. Hem onların korunması hem de İstanbul'a olası bir saldırıyı engelleme hem de bu taraftan Yunan tarafından ya da Karadeniz tarafından bir tehdit algılandı ki Türk devleti bir tehdidi artık analiz etti ki İzmit Körfezi'ne uzun menzilli hava savunma füze sistemleri yerleştirildi. Dün Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın çok kritik bir açıklaması vardı. Ne dediydi? İran-İsrail savaşı yaklaştı. Bölgemizde çok büyük savaşlar patlak verebilir ve biz buna son sürat hazır olmalıyız.
Tersanelerimiz, sanayi kuruluşlarımız, teknoloji kuruluşlarımız ve İstanbul'umuz hepsi korumaya alınmalı. İzmit Körfezi'nde başlayan hava savunma füze sistemleri birçok yerlere yerleştirilmiştir. Burası kasıtlı olarak duyuruldu. Hani şunu diyenler olabilir. Ya Bilal Feyza bari koordinat verselerdi. İzmit Körfezi'nin neresine tam olarak koydular? Bari onu söyleselerdi de düşman yorulmazdı. Gidip direkt orayı vururdu. Bu düşmana verilen bir uyarıdır. Bize karşı bir hainlik, bir saldırı, bir durum düşünüyorsan 10 defa, 100 defa, 1000 defa düşün. Hava savunma sistemlerimiz aktif, yerli ve milli unsurlarımız belki S-400'lerde. Diğer taraftan sen başına geleceği düşün, ey küffar mesajı. Koordinatları verseydik diyenler bari bu kadar madem yer söyledik, gösterdik, İzmit Körfezi'ne koyduk dedik. Zaten düşman uyduları, özellikle Amerikan, Çin, Rus uyduları, İngiliz uyduları nereye ne koyduğumuzu yani onlar yakından takip ediyorlardır. Biz birin yerini söyleriz, ikisinin, üçünün, beşinin, onunun, yüzünün, bininin yerini zaten onlar tıpaları yiyince anlayacaklar. Aselsan'dan net bir çağrı, net bir mesaj. Hava savunma füze sistemlerimiz Marmara Denizi'ni, İstanbul'u, Türkiye'yi korumaya aldı. İzmit Körfezi'nde aktif. Daha nelerimiz var nelerimiz. Büyük hazırlık, çok büyük hazırlık. Değişen ve dönüşen dünyada küffara karşı çok büyük hazırlık içindeyiz. Onlar yeni dünya düzeni planı kuruyorlar. Biz de Türk dünya düzeni planıyla her şeye hazırız. Kardeşliğimiz bakidir. Kardeşliğimiz ilelebet kıyamete kadar olacaktır evelallah. O zaman ne diyoruz? Sen Türk olduğunu unutsan da senin Türk olduğunu unutmayan düşmanların var. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Biriz, beraberiz.